Anlatılsın konular, gelsin bütün sorular. Anlatılsın konular, gelsin bütün sorular. İyice dinleyelim, gelsin doğru cevaplar. İyice dinleyelim, gelsin doğru cevaplar. Birlikte yarışalım, bilgiyi paylaşalım. Birlikte yarışalım, bilgiyi paylaşalım. Dikkatlice dinleyip başarıya koşalım. Dikkatlice dinleyip başarıya koşalım.
Dinlemeyi, öğrenmeyi ve yarışmayı sevenlerin programına hoş geldiniz arkadaşlar. Diyanet T V ekranlarında Dinle Konuyu, Bil Soruyu yarışma programıyla bugün de sizlerle birlikteyiz. Stüdyomuzda çok tatlı arkadaşlarımız var. Mavi Masa'da Muhammed ve Meryem, Sarı Masa'da Beren ve Muhammed bugün bizimle yarışacaklar. Önce arkadaşlarımızı tanıyalım, sonra yarışmaya başlayalım. Muhammed Emin Karaca, on yaşında, beşinci sınıfa gidiyor. Büyüyünce gezgin olmak istiyor. Beren Berçin, on bir yaşında, beşinci sınıfa gidiyor. Büyüyünce beden eğitimi öğretmeni olmak istiyor. Muhammed Emin Doruk, on yaşında, beşinci sınıfa gidiyor. Büyüyünce mimar olmak istiyor. Meryem Ela Taş, on yaşında, beşinci sınıfa gidiyor. Büyüyünce doktor olmak istiyor. Mavi Masa'da Muhammed ve Meryem var dedik. Muhammed hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Başarılar diliyorum Muhammedciğim.
Teşekkür ederim.
Meryem sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Daha önce hiç yarıştın mı Meryem?
Evet.
Tecrübelisin. Bugün de başarılar diliyorum o zaman sana.
Amin inşallah.
İnşallah. Ve sarı masaya geçiyorum. Sarı masada Beren var. Berencim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Allah iyilikler versin. Ben de iyiyim. Çok iyiyim. Çok şükür. Sizinle birlikte olmak ve yarışmak beni daha da iyi ediyor. Ve Muhammed'e de hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk.
Nasılsın Muhammed?
Elhamdülillah iyiyim. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah ben de iyiyim. Allah hamdimizi, şükrümüzü arttırsın ve günümüz bereketli olsun inşallah.
Amin.
Sevgili izleyiciler, umarım sizler de iyisinizdir. Arkadaşlarımız günün konusunu merak ediyorlar. Tabii ki siz de merak ediyorsunuz. Yarışmamızın ilk üç sorusu günün konusundan çıkacak. O zaman günün konusuna bir bağlanalım. Bakalım bugün bize arkadaşımız neler anlatacak.
Ezan hem namaza davettir, hem de Allah'ın birliğini, Hazreti Muhammed'in onun peygamberi olduğunun ilanıdır. Bu sebeple ezana saygı gösterir ve güzelce dinleriz. Kamet, farz namazlarından önce müezzin tarafından insanlara namazın başlamak üzere olduğunu duyurmak için okunur. Sadece kamette hayyâlel felah dedikten sonra kad kâmetis salah denir. Yeni doğan bebeklerin sağ kulağına ezan, sol kulağına kamet okunur.
Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Çok güzel bilgiler verdi bize. Bildiğimiz şeylerden bahsetti belki de ya da yeni öğrendiğimiz şeyler de var içerisinde. Ne söyledi? Ezandan bahsetti, kâmet getirmekten bahsetti, ezanla kâmet arasındaki farktan bahsetti, ne zaman ezan okunduğundan bahsetti. Peki ezan, ilk ezanı kim okumuştur? Bunu bilen var mı? Önce sen parmak kaldırdın.
Bilal Habeşi.
Bilal-i Habeşi, Peygamber Efendimizin müezzini, İslam'ın ilk müezziniydi, öyle mi Muhammed?
Evet.
Evet, Hazreti Bilal-i Habeşi ilk ezanı okumuştur. Peki ezan okunmasına nasıl karar verilmiştir? Hiç bunun hikayesini duydunuz mu? Sevgili izleyiciler, belki sizler duydunuz, belki de şimdi ilk kez duyacaksınız. Namaz emredildikten sonra insanları mescitte bir araya toplamak için acaba ne yapsak diye düşünüyormuş Peygamber Efendimiz. Diğer insanların alışkanlıklarına benzemeyen farklı olarak bir şey yapalım diye düşünüyormuş. Namaz vakti girince bütün insanları mescide toplamak için bir çözüm arıyorlarmış. Sonra Abdullah bin Zeyd, Peygamber Efendimizin sahabesinden, arkadaşlarından bir rüya görmüş. Sonra o rüyanın üzerine Peygamber Efendimiz Hazreti Bilal'e ne söylemiş? Ey Bilal, hadi git kalk ezan oku. Onun rüyasında gördüğü şekliyle ezan okumasını buyurmuş ve ezan o günden bugüne okunmaya devam ediyor. Ezan okununca ne oluyor? Ne?
İnsanlar e, camiye gidiyor ve namaz kılıyorlar.
Camiye gidiyor, namaz kılıyor veya camiye gitmese de
Ee, evde namaz kılıyor ve namazın ne zaman olduğunu anlıyorlar.
heh, ezan vakti namaz vaktinin girdiğini haber veriyor. Öyle mi Beren? Evde de olsak, yolda da olsak, nerede olursak olalım namaz vaktinin girdiğini anlıyoruz ve ezan okunduktan sonra vaktin namazını kılmak için niyet ediyoruz. Teşekkür ediyorum bu güzel paylaşımlarınız için. Şimdi arkadaşlarımızın heyecanı da biraz dağılmıştır diye düşünüyorum. İsterseniz yarışmaya başlayalım mı?
Hı hı.
Yarışmamız hakkında kısacık bir bilgi vereyim mi? İlk üç soruyu günün konusundan soracağım. Hızlı davranmanız gerekiyor. Yarışmamızın birinci kuralı bu. Hangi masa hızlı davranır, cevabı ilk önce yazar ve zili çalarsa söz hakkı onda oluyor. O yüzden iki arkadaş doğru cevaba hızlıca birlikte karar verecek, tahtaya yazacaksınız. Ben cevapları göreyim dediğimde tahtalarınızı çevirip göstereceksiniz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Sonraki iki sorumuz genel kültür ve bilmece olacak. Beş soruda yarışmamızı tamamlamış olacağız. Evet sevgili izleyiciler, sizler de hazırsanız o halde gelsin mi birinci sorumuz?
Gelsin.
Gelsin. Birinci soruyu soruyorum. Günde beş vakit semalarımızdan yükselerek bizi namaza davet eden nedir?
Çal.
Sarı masa biraz daha önce çaldı. Evet, çevirelim, çevirelim. Siz de çevirin. Cevaplarınızı görmek istiyoruz, merak ediyoruz. Ne yazdınız? Beren, önce sen söyle.
Ezan.
Ezan dedin.
Ezan.
Muhammed, sen de ezan dedin. Her iki masamızda doğru cevap verdi. Ancak sarı masaya on puan veriyoruz birinci sorudan. Arkadaşlarımızı alkışlıyoruz. Hızlı davrandınız. Ezan hakkında da güzel bilgiler verdiniz. Sevgili çocuklar, ezan insanları nerede bir araya getirir? Demin söylemiştiniz. Yarışma sorusu değil. <laughs> Nerede bir araya getirir?
Cami.
Cami.
Camide bir araya getirir. Peki camiler en çok ne zaman kalabalık oluyor? Hangi namazlarda? Beren?
E, genelde e, yatsı namazlarında.
Yatsı vakti. Onun dışında Muhammed?
Cuma namazında.
Cuma namazlarında başka?
Ramazan.
Ramazan akşamları
Teravih namazında.
Teravih.
teravih namazlarında. Bir de böyle üç ayların içinde bazı özel geceler var.
Ee, kandillerde.
Kandil gecelerinde de kalabalık oluyor değil mi? Peki üç aylar desem aklınıza ne gelir? Muhammed sen söyle.
Ee, Regaib Kandili, Berat Kandili, e, Mevlüt Kandili, Kadir Gecesi, bir de Miraç.
Miraç kandili, kandiller geldi üç aylar deyince aklına.
Bir de Miraç gecesi.
Peki ayrıca üç aylar hangileridir desem?
Ramazan, Şaban ve Recep.
Ne? Recep, Şaban ve Ramazan üç mübarek aydır. Recep, Şaban'dan sonra on bir ayın sultanı Ramazan gelir.
Ramazan.
Şaban ayının on beşinci gecesi ise bir kandil gecesi. Hangisi?
Hmm.
B ile başlıyor.
Berat Kandili.
Berat kandili. Evet, kandillerimizi, birbirimizin kandilini nasıl tebrik ederiz Meryemciğim? Ne söylersin?
Ee, şey, kandiliniz mübarek olsun inşallah nice güzel günler.
Günlere, nice güzel kandillere Rabbim kavuştursun deriz. Muhammed?
E, kandiliniz mübarek olduktan sonra bir mukabele.
Bir mukabele diye de cevap verilir. Öyle mi? Büyüklerimizin ellerini öpüyor muyuz kandil geceleri? Hı?
Ya, evine gidersek öperiz.
Evine gidersek öpüyoruz veya ailemizin içinde büyüklerimiz var.
Telefondan da e, şey yapabiliyoruz.
Tebrik edebiliyoruz. Kandil geceleri birbirimize dua ediyoruz. Müslümanlar bir araya geliyorlar, camilerde toplanıyorlar. Allah Teala hepimizi hayırlı kandillere kavuştursun.
Amin.
Kandillerimiz mübarek olsun, bereketli olsun, günahların affına vesile olsun inşallah.
Amin.
O halde ikinci sorumuz gelsin mi? Bazı ibadetler için ön hazırlık olan temizlenme biçimine ne deriz? Evet, mavi masada, sarı masada yazdı. Mavi masa zili ilk önce çaldı. Nedir Muhammed cevabınız?
Abdest.
Abdest cevabı Beren, abdest cevabı her iki masamızda doğru cevap verdi. Arkadaşlarımızı alkışlıyoruz. on puanı mavi masaya verdik.
Abdest ibadetleri hazırlar bizi dediniz. Öyle mi? Peki hangi ibadetlere? Meryem?
Namaza, Kur'an okumaya.
Namaza, namaza başlamadan önce abdest alırız.
Evet.
Kur'an-ı Kerim okumadan önce abdestli olmamız gerekir.
Kur'an-ı Kerim okumak.
Tavaf.
Tavaf, bir de Kabe'yi tavaf ederken abdestli olmamız gerekir.
Abdestli olmamız gerek.
Harikasınız çocuklar. Peki abdestin nasıl alınması gerektiğini bilmeyen arkadaşlarımız, izleyicilerimiz de var.
Ay.
Onlara tarif etmek ister misiniz? Abdest nasıl alınır? Herkes tarif etmek istiyor. O zaman birbirimizi tamamlayarak gidelim. Meryem, söylemek istediğin bir şey var mı? Abdest almaya niyet ederek başlıyoruz.
Niyet ettim Allah'ım senin rızan için abdest almaya.
Olur, evet. Muhammedciğim sonra
Sonra ellerimizi yıkıyoruz.
nasıl?
Ee, böyle ovarak.
Ellerimizi yıkadık.
Yüzük var.
Ardından e, yüzük varsa parmağımızı oynatıyoruz.
Hmm, sünnettir.
Ardından e, ağzımıza üç kere su alıp çalkalıyoruz.
Evet.
Ardından burnumuza e, su alıp burnumuzun e, buraya kadar gelip acımasını sağlıyoruz.
Sağ elimizle su alıyoruz. Çekiyoruz. Genzimize kadar çekiyoruz.
Evet.
Evet.
Ardından yüzümüzü yıkıyoruz üç kere.
Hı hı.
Öyle. Ardından e, kollarımızı yıkıyoruz. İlk önce sağ, sonra sol.
Hı hı. Önce sağ, sonra sol.
Ardından başımızı meshlediyoruz.
Başımızı meshediyoruz. Oradan Muhammed devam etsin mi?
Başımızı meshettikten sonra kulaklarımızı yıkıyoruz. Bu ve bu parmaklarımızla bunu buraya, diğerini de böyle temizliyoruz.
Hmm. Kulaklarımızın arkasına, evet.
Sonra kalan üç parmağımızı da böyle ters bir şekilde boynumuzu yıkıyoruz.
Boynumuzu meshediyoruz ve ayak
Ayakları yıkıyoruz. Topuklarını birlikte.
beraber. Harikasınız. Arkadaşlarımızı alkışlayalım bence. Çok güzeldi. Abdest almanın sünnetleriyle beraber, farzlarıyla beraber nasıl olduğunu bize anlattılar. Abdestli gezmek nasıl bir duygudur acaba? Hı? Meryem?
Evden mesela çıkarken e, sağ ayakla çıkıp abdest almadan çıkarsak günümüz daha güzel olabilir. Mesela kaza aynen
Abdest alarak çıkarsak günümüz daha güzel olur. Çünkü abdest bizi korur.
korur.
Evet, abdest aldığımızda kötülüklerden, günahlardan da korunma niyetiyle alırız.
Bir kalkan gibidir.
Ab-
Bir kalkan gibidir abdest.
Abdest olunca mesela günümüzde mesela yemek yiyoruz.
Hı hı.
Sevap mesela abdestli yemek yemek, abdestli dolaşmak, abdestli yatmak, abdestli yatmak bile sevap yani.
Ne güzel bir şeye temas etti arkadaşımız. Abdestli bir şekilde uykuya dalsak bile sevap kazanmış oluyoruz. Abdestli olarak attığımız her adıma sevap var.
İbadet
Ne kadar güzel ibadet sevabı oluyor. Abdest almak hem çok kolay hem çok güzel, insanı rahatlatan, ferahlatan bir ibadet. O halde hep abdestli gezelim, olmaz mı?
Allah.
olur.
Olur. Çok kolay, çok da güzel olur. Arkadaşlarımıza teşekkür ediyor ve üçüncü soruya geçiyorum.
Yeni doğan bebeklerin sağ kulağına ezan, sol kulağına nokta nokta okunur. Noktalı yere ne gelmelidir? Ne okunur? İki masada yine cevap verdi saniye farkıyla.
Kamet.
Mavi masa. Kamet dedin. Sen de Beren.
Kâmet.
Arkadaşlarımız doğru cevapları verdiler. Her ikisine de teşekkür ediyoruz. Puan mavi masaya geçti.
Az yazıyor. Kötü yazmış.
Şimdi ezan dediniz. Ezan sözlerini biliyorsunuz. Biliyorsunuz. Evet, nasıl?
Hocam ben diyebilir miyim?
Hı hı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayyâle salah, hayyâle salah, hayyâlel felah, hayyâlel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah.
Çok güzel. Ezan böyleydi. Peki kâmetle ezan arasındaki fark neymiş? Ne söylüyoruz kâmette? Ek olarak hatırlıyor musun Meryem?
Hatırlıyorum ama tam nasıl dendiğini bilmiyorum.
Evet, sen yine Gad gâmetis salah dedin.
Kad kâmeti salah.
Bunu ne zaman söylüyoruz? Ezanı evdeyken duyduk. Müezzin okudu, hepimiz duyduk. Ama o kâmeti her zaman duymuyoruz. Onu ne zaman duyuyoruz? Hiç imamlık, müezzinlik yaptınız mı?
Ben yaptım.
Yaptın Muhammed. İmamlık mı, müezzinlik mi?
İkisini de yaptım.
İkisini de yaptın maşallah. Evet, sen söyle Muhammed.
Hayyâlel felah'tan sonra diyoruz kad kâmet.
Söylüyoruz. Bu da caminin içerisinde müezzinlik yapan kişi mi söylüyor?
Evet. Yani şey ezan okuyan kişi söylemiyor.
Ha evet, anladım. Ezan.
Müezzin söylüyor ve sünnette söylemiyor.
Hı hı.
Farzı, farzdan önce söylüyor.
Heh, farzdan önce kâmet getirilir caminin içerisinde namaza başlamadan önce. Erkekler mi kâmet getiriyor?
Evet.
Evet. Peki bir de ne zaman kâmet getiriliyormuş?
Şey,
Az önce soruya cevap verdiniz Beren.
E, bebeklerin kulağına fısıldar.
Bebeklerin
Bismillah.
Sol kulağına.
kulağına, yeni doğan bebeklerin sağ kulağına ezan,
Sol.
Sol
sol kulağına
Sol kulağına kamet.
kulağına kamet.
kâmet getirilirmiş. Peygamber Efendimiz böyle yapmış, böyle yapılmasını tavsiye etmiş. Zaten Peygamberimizin yaptığı bütün davranışları biz de örnek alıp yapmaya çalışıyoruz, öyle değil mi? Evet, sünnet sevabı kazanıyoruz o zaman.
Alırsak.
Peki o zaman ezandan siz böyle güzel güzel bahsetmişken ezan okunduktan sonra bir de ezan duası yapılır.
Evet.
Onu da mı biliyorsunuz? Meryem'cim nasıl? Nasıl başlıyordu?
nasıl başladığını hatırlasam geç.
Hatırlatsana arkadaşına biraz.
Allahümme Rabbe hazidde.
Allah.
Allahümme Rabbe hazihi tâmeti tâmmeh ve salatil gaimeh ât seyyidina Muhammedin fezilete ve fazilete ve derecete rafi'a ve bas makamen mahmuda lezine vaadde inneke lâ tuflifül mi'at.
Tuhliful mi'at. Yani ne dedik?
Ne dedik? Şöyle söyledik. Ey bu mükemmel davetin ve kılınan namazın Rabbi olan Allah'ım! Hazreti Muhammed'e sana yaklaştıran vesileyi, fazileti ihsan et. Onu kendisine vaat etmiş olduğun makamı Mahmud'a ulaştır. Her kim ezandan sonra bu duayı yaparsa Peygamber Efendimizin sevgisini, muhabbetini, şefaatini muhakkak kazanırmış. Ezan duası yapmak da o zaman çok güzel, kolay da bir ibadet, öyle değil mi? Allah dualarımızı, ibadetlerimizi kabul etsin. Çocuklar çok teşekkür ediyorum size. Arkadaşlarımızı, izleyicilerimizi de çok güzel bilgilendirecek katkılarda bulunuyorsunuz. İlk üç sorumuzu böylece bitirdik. İlk üç soru günün konusuna bağlıydı ve şöyle arada bir puan durumumuza bakalım mı? Yani bana göre her iki masa harikaydı. Her iki masada bütün sorulara doğru cevap verdi. Ee, şu anda hangi masa önde gidiyor? Mavi masa yirmi puanla, sarı masada on puanda ve yarışmamıza bütün hızıyla devam ediyoruz.
Mavi masa.
Dördüncü sorumuz bir genel kültür sorusu olacak. Arkadaşlarımız hazırsa sorumuzu soracağım. Hazır mıyız?
Evet.
Heyecan da dağılmış. Böyle çok enerjiksiniz maşallah. Geliyor o zaman. Gemi, tekne gibi deniz araçlarının yolcu ve yük indirip bindirdiği yer neresidir? Sarı masa zili çaldı. Her iki masada yazdı. Hadi bir çevirelim tahtaları. Görelim cevapları. Beren, liman dedin.
Liman.
Liman dedin. Arkadaşlarımızı alkışlıyoruz. Puan sarı masaya. Çocuklar, gemi, tekne gibi deniz araçları limana yaklaşıyor. Gemiler suyun üzerinde nasıl duruyor? Muhammed?
Suyun kaldırma kuvveti.
Suyun kaldırma kuvveti var. Bu da Allah'ın kudretini gösteren şeylerden bir tanesi, öyle değil mi?
Evet. Mükemmel düzenim.
Mükemmel düzenini, Allah'ın mükemmel kanunlarını gösteren işaretlerden bir tanesi. O suyun üzerinde dağ gibi gemileri yüzdürendir. İlk gemiyi kim yapmıştı? Kim?
Hazreti Nuh.
Hazreti Nuh yaptı. Hazreti Nuh tabii ki Allah'tan aldığı emirle ve izinle yaptı. Geminin nasıl yapılacağına dair aklı veren Allah verdi.
Beyin. Allah.
Geminin denizde yüzüp gitmesini, batmamasını sağlayan fiziki kanunları, yasaları bulması için insana bu aklı veren tabii ki Allah'tır.
Allah.
Allah.
Yaptığımız her işte biz Allah'ı hatırlamalı mıyız?
Evet.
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 Ve gördüğümüz her şeyde.
Evet, her
Gemiyi suyun üzerinde görünce geminin muhteşemliğine mi yoksa o gemiyi suyun üzerinde yüzdüren Allah'ın kudretine mi hayran olmalıyız?
Allah'ın kudretine hayran olun.
Allah'ın kudretine.
Allah'ın kudreti.
Kudretine.
Peki böyle bakıp da Allah'ım ne kadar büyüksün, ne kadar yücesin, ne kadar muhteşem yaratıyorsun dediğiniz şeyler oluyor mu?
Evet.
Var mı aklınıza gelen?
Yıldızlar.
Yıldızlara bakıyorsun. Ne hissettiriyor Muhammed?
Yani böyle uzayda böyle küçük parlak noktalar gibi geliyor.
Evet, küçük parlak noktalar ve aynı zamanda yeryüzünü aydınlatan kandiller gibi değil mi? Başka?
Güneş.
Güneşe bakıyorsun.
Tüm yani tüm dünyayı, evet.
Olmasa ne olurdu diye düşünüyor musun? Ne olurdu?
E, bize püşürdük, tüm dünya karanlık olurdu. Hiç güzel olmaz.
Bitkiler yeşerir miydi?
Aynen, hayır.
Topraktan ürün elde eder miydik?
Hayır.
Berencim?
Ben uzayı e, işte uzay yani.
Uzay senin için Allah'ın muhteşemliğini, kudretini hatırlatan bir yaratılmış kainatın büyüklüğünü, muhteşemliğini hatırlatan bir şey, öyle mi?
Evet. Evet.
Haklısın, evet.
Zaten güneş olmasaydı donardık. Çünkü güneş bir milimetre bile bizden uzağa gitse donmuş oluyoruz.
O zaman, o zaman yaşayamazdık.
Olmasa yani bir saniye bile
Muhammed, yaşayamazdık o zaman, öyle mi?
yani karanlık olması ne önemli yani yaşayamazdık.
Sadece karanlık değil, hiçbir şey yeşermiyor. Yani güneşin varlığı bizim için demek ki Allah'ın en büyük nimetlerinden bir tanesi. Hayatımızda böyle büyük, küçük, nice nimetler var. Bütün nimetleri veren Allah'a ne diyoruz?
Şükür ediyoruz.
Hamd.
Şükrediyoruz, teşekkür ediyoruz, elhamdülillah diyoruz.
Elhamdülillah diyoruz.
Allah'ım sana hamdolsun diyoruz. Allah da şükreden kullarını çok seviyor. Evet, o zaman beşinci sorumuz bir bilmece sorusu gelsin mi?
Evet.
Evet.
Hazırız. Soruyorum, hadi dikkatle dinleyin. Gece uyur, gündüz çıkar. Akşam solar, sabah açar. Yazın insan ondan kaçar. Kışın ise onu arar. Acaba nedir? Sarı masa zili çaldı. Ben daha sorumu bitirmeden onlar cevabı anladılar. Siz de yazdınız mı? Evet. Sarı masa, güneş dediniz.
Güneş.
Mavi masa.
Güneş.
Siz de güneş dediniz. Her iki masamızı da alkışlıyoruz yine. Puan sarı masaya. Tam da biz güneşten bahsetmiştik. Konu oraya gelmişti değil mi? Ve siz bilmecemizin cevabını kolaylıkla buldunuz. Sevgili çocuklar, bugün nelerden bahsettik? Şöyle bir tekrar edelim. Harika yarıştınız. Hatırlayanlarla Beren sen bir şey söyle, Muhammed bir şey söylesin. Böyle hepiniz bir toparlanın.
Kandillerle.
Kandillerden bahsettik.
Abdest.
Abdestten bahsettik.
Ezan ve kamet.
Ezan ve kâmetten bahsettik.
Ye, e, güneşte Allah'ın yarattığı güzel varlıklardı.
Allah'ın kudretini bize gösteren işte suyun kaldırma kuvveti olsun, güneş olsun, işte yer çekimi kuvveti olsun, böyle bunları hatırlatacak bazı şeylerden bahsettik. Evet, arkadaşlarımızla çok güzel bir yarışma geçirdik. Ezan hem namaza davettir hem de Allah'ın birliğini, Hazreti Muhammed'in onun peygamberi olduğunu hatırlatan bir ilandır dedik. Bu sebeple ezana saygı gösterir ve güzelce dinleriz dedik. Nasıl güzelce dinleriz?
Ne yaparız?
Haya ve huşu için.
Haya ve huşu içinde dinleriz diyor arkadaşımız. Yani edeple dinleriz demek istiyor. Ezan okunurken yaptığımız işe işte sesli sesli konuşuyorsak veyahut da televizyon işte yüksek sesle açıksa ya da yatıyorsak bunlara devam eder miyiz yoksa başka bir şey mi yapıyorsunuz?
Yatıyorsun.
Ne yaparız Merve?
Mesela ben yatıyorken ezan okunurken e, kendimi topluyorum ve oturuyorum.
Kendini topluyorsun, yatıyorsan oturuyorsun, işte daha edepli oturuyorsun Muhammed.
Yani mesela televizyon açıksa mesela e, ezan okunurken mesela birisi bir şarkı açtı.
Hı hı.
E, ben diyorum ki mesela o şarkıyı kapat diyorum, ezan okunuyor.
Ezan okunurken ezanı dinlememiz gerekiyor diyorsun ve ezana saygı göstermeliyiz diyor arkadaşımız Beren.
E, mesela uyuyorsun, ezanı duydun, uyandın ama e, kalkman lazım. Mesela hala yatmaman lazım.
Evet, ezan sesini duyduğumuzda özellikle sabah uykusunda sabah ezanı davetini, sabah namazı davetini duyduğumuzda yataklarımızdan şöyle doğrulup bir abdest alıp hemen iki rekat sünnet, iki rekat farz sabah namazını kılarsak günümüzün de bereketle başlamasına sebep olur inşallah. Teşekkür ediyorum. Sonra kâmetten bahsettik. Ha, ezan duasından bahsettik. Kâmetin ne olduğundan bahsettik. Ezan duası yapanlardan Peygamber Efendimizin çok hoşnut olacağından bahsettik. Çünkü ezanın arkasından Peygamberimize dua etmiş oluyoruz, değil mi?
Dua ediyorum.
Ve yeni doğan bebeklerin kulağına ezan okunmasının da sünnet olduğundan
Sağ kulağına
Sağ
bahsettik.
ezan, sol koluna gamet.
kulağına ezan, sol kulağına gamet.
Kâmet okunduğundan bahsettik. Hep sizlerin de okunmuştur. Sizler de bundan sonra büyüyecek, yetişkin olacaksınız. Kendi çocuklarınız olacak. İşte küçüklerin kulaklarına siz de okuyabileceksiniz. Zaten yarışmacı arkadaşlarımız Muhammed hem imamlık müezzinlik yapmış, diğer Muhammed müezzinlik yapmış, imamlık da yapmış.
Ben de. Ben
Kur'an-ı Kerim'i de biliyorsun o zaman.
ezberledim.
Ezbere biliyorsun yani.
Hafızım.
Hafız Muhammed maşallah. Allah-u Teala bütün evlatlarımıza Kur'an-ı Kerim'i sevdirsin, Kur'an yolundan ayırmasın. Güzel bir yarışmayı geride bıraktık sevgili izleyiciler. Arkadaşlarımızın puanlarını merak ediyorsunuz. Hemen bir bakalım genel puan durumumuza ve bugünün finalisti kimmiş açıklayalım. Mavi Masa ve Sarı Masa bugün bizimle yarıştılar. Her iki masamız aslında bütün sorulara doğru cevaplar verdi ve çok güzel katkılarla yarışmamızı nihayete erdirdik. Güzel sohbet ettik. O yüzden ben aslında her iki masamızın da finalist olduğunu düşünüyorum. Ancak puanlara baktığımızda hızlı davranan kazandığı için sarı masa otuz puanda, mavi masa yirmi puanda yarışmamızı tamamlamış oldu. Alkışlıyoruz arkadaşlarımızı. Teşekkür ve tebrik ediyorum ve size hediyelerinizi vermek istiyorum.
Muhammedciğim, Meryemciğim, Beren ve Muhammed. Değerli izleyiciler, Dinle Konuyu, Bil Soruyu yarışma programımızın bugün de sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için, bizimle birlikte yarıştığınız için sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yarışma programımızda görüşmek ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Hadi hep birlikte el sallayalım arkadaşlarımıza.
Anlatılsın konular, gelsin bütün sorular. Anlatılsın konular, gelsin bütün sorular. İyice dinleyelim, gelsin doğru cevaplar. İyice dinleyelim, gelsin doğru cevaplar. Birlikte yarışalım, bilgiyi paylaşalım. Birlikte yarışalım, bilgiyi paylaşalım. Dikkatlice dinleyip başarıya koşalım. Dikkatlice dinleyip başarıya koşalım.